Şimdi biraz gündeme de bakalım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan erken seçim ihtimaline kapıyı kapatsa da erkene alınmış seçim planı AK Parti'nin masasında. İddiaya göre 18 Haziran'da yapılması planlanan seçimler yoğun sınav takvimi nedeniyle 14 Mayıs'a alınabilir.
Bay Kemal, Kasım'da seçim yok. Seçimin tarihi belli. Ne zaman? Önümüzdeki yılın Haziran'ında seçim var.
Çağrılara bu sözlerle kapıyı kapattı. Ancak başkentte kulisler hareketli. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan erken seçim yok dese de erkene alınmış seçim ihtimali gündemde. Kulise göre AK Parti yönetimi görüşlerini Erdoğan'a iletti. Çok sayıda faktör ele alındı. 2023 Haziran seçimlerinin Mayıs ayına çekilmesi görüşüne varıldı. Tartışılan plana göre 18 Haziran 2023 olarak planlanan seçimler 5 hafta öne alınacak, sandık 14 Mayıs'ta halkın önüne gelecek. Bu değişikliğin başlıca nedeni Haziran ayı boyunca aralıklarla devam eden sınav takvimi, aileler ve gençler için sürecin önemli olması nedeniyle sıkıntı yaşanmaması isteniyor. Diğer bir nedense seçimin ikinci tura kalma ihtimali. Normal takvime göre 18 Haziran'da seçim yapılırsa olası ikinci tur 2 hafta sonra yani 2 Temmuz Pazar günü yapılacak. Temmuz ayının tatile gidilen ve taşrada da üreticinin tarlada yoğun olduğu dönem olması nedeniyle tarih değişikliği konuşuluyor.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener il başkanlarına olası bir erken seçime hazır olun talimatı verdi. Cumhurbaşkanlığı bırakın, partimizi birinci parti yapma hedefine odaklanın diye de ekledi.
İYİ Parti kritik zirveye ev sahipliği yaptı. İl başkanları Ankara'da buluştu. Basına kapalı toplantı tam 8 saat sürdü. Genel Başkan Meral Akşener tüm teşkilata seçime hazır olun talimatı verdi. Her il başkanı bölgesindeki çalışmaları anlattı. Akşener de projelerden bahsetti. Teşkilatlardan özellikle gençlerin ve kadınların sorunlarına eğilmelerini istedi. Akşener, hayatına dokunmadığımız hiçbir hane kalmasın dedi. İYİ Parti lideri ekonomiye özel başlık açtı. İl başkanlarından gittikleri yerde ekonomiye ilişkin çözümleri anlatmalarını istedi. Toplantının öne çıkan başlıkları ise altılı masa, seçim güvenliği ve erken seçim ihtimali oldu. Akşener, seçim güvenliğinin önemine dikkat çekti, erken ya da baskın seçim ihtimali olduğunu öne sürdü. İYİ Parti lideri tüm sandıklarda resmi görevlendirmeleri tamamlayın talimatı verdi. Tüm il yöneticilerinden Cumhurbaşkanlığı seçimini bırakmasını istedi. İYİ Parti'yi ilk sıraya yerleştirme hedefine odaklanmaları gerektiğini söyledi.
Masada söylem uyarısı da vardı. Akşener, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik sözleri tartışma yaratan Ankara Milletvekili İbrahim Halil Oral'ı hatırlattı. Söylemlerinizde dikkatli olun diyerek il başkanlarını uyardı.